Fatih Ürek konuk olduğu programda TikTok aktif olarak kullanan, para kazanan Mehmet Ali Erbil'i hedef aldı. TikTok'un para kazanmak için uygun bir yer olmadığını söyleyen Ürek, bir kere gördüm ama Mali'ye çok şaşırdım. Ben anlam veremedim. TikTok'tan para kazanmak amiyane tabirle biraz şaklabanlık oluyor dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. TikTok yüzünden yuvaların dağıldığından bahseden Ürek, bir süre önce hesap açarak uygulama üzerinden para kazanmaya başlayan Mehmet Ali Erbil'i hedef alarak şunları söyledi. TikTok meselesini hiç anlamış değilim. Ahlaki durumlarda biraz bozuyor, olamaz dediğim şeyleri orada görmeye başladım. Anadolu insanı bunu yapıyor. Ülke olarak her şeyi abartıyor muyuz? Onu sorgulamaya başladım. Benim TikTok hesabım yok. Bir kere gördüm ama Mali'ye çok şaşırdım. Ben anlam veremedim. TikTok'tan para kazanmak amiyane tabirle biraz şaklabanlık oluyor. Eskiden Mehmet Ali Erbil'le birçok projede bir araya geliyorduk. Herkeste o kadar mazim var ki hatta bana kara kutu derler ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.